Tarımda yeni dönem başlıyor. Tarım stratejisinin öncelikli hedefi sürdürülebilir üretim olacak. İşlenmeyen araziler üretime kazandırılacak. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hazırlanan işlenmeyen tarım arazilerinin tarımsal amaçlı kiraya verilmesine ilişkin yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Üst üste iki yıl süreyle işlenmeyen tarım arazileri, arazinin vasfının değiştirilmemesi ve kiralayan tarafından tarımsal üretimde kullanılması şartıyla bakanlıkça sezonluk olarak kiraya verilecek. Kiraya verilecek arazilerin tespiti amacıyla il veya ilçe müdürlüğü bünyesinde Arazi Tespit Komisyonu oluşturulacak. Arazi Tespit Komisyonu kadastro parsel verileri, uydu görüntüleri, coğrafi bilgi sistemleri, diğer kamu kurumlarından elde edilecek veriler üzerinden yapılacak çalışmalar ve yerinde gerçekleştirilecek arazi kontrolleriyle işlenmeyen tarım arazilerini tespit edecek. İşlenmeyen tarım arazilerinin tespitinde içinde bulunulan yılın bir Eylül tarihiyle bölgelere göre değişen hasat dönemi dikkate alınarak en geç takip eden yılın otuz bir Ağustos'a kadar olan süre dikkate alınacak. Kira bedeli komisyon tarafından takdir edilen rayiç kira bedelinden düşük olamayacak. Komisyon, kesinleşen kiralanacak tarım arazileri listesini elektronik ortamda ve İl Müdürlüğü internet sitesinde yedi gün süreyle ilan edecek. İlan edilen tarım arazilerini kiralamak isteyenler, tarım arazisi kiralama talep formunu eksiksiz olarak doldurarak ilan süresi içerisinde İl Müdürlüğü'ne başvuru yapacak. Kiralama öncelikli olarak kiraya verilecek tarım arazisinin bulunduğu yerleşim yerinde ikamet edenlere, sivil toplum kuruluşlarına ve meslek odalarına yapılacak. Öncelikli gruplardan birden fazla istekli çıkması halinde en yüksek teklifi verene, öncelikli gruplardan istekli çıkmaması halinde ise diğer isteklilerden en yüksek teklifi verene kiralama yapılacak. Kira bedeli arazi sahibine ödenecek.